Son günlerde hepinizin aklında şöyle bir soru var muhtemelen. ABD Başkanı Trump'ın getirdiği yeni gümrük vergileri telefon ya da genel anlamda elektronik cihazların fiyatlarını arttıracak mı? Açıkçası bu konuda henüz net bir şey söylemek pek mümkün değil. Çünkü bu uygulamanın nasıl hayata geçirileceği konusunda hala belirsizlikler bulunuyor. Ancak konu elektronik eşya ve telefon gibi ürünler olduğunda akla ilk olarak Çin geliyor. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi günümüzde kullandığımız birçok elektronik cihazın Çin'de üretiliyor olması. Getirilen bu vergiler sonucunda muhtemelen birçok üründe fiyatının artması bekleniyor. Örneğin iPhone 16 ile ilgili yapılan hesaplamalarda eğer bu gümrük vergileri hayata geçirilirse telefonun fiyatının yaklaşık olarak 300 dolar artacağı tahmin ediliyor. Önümüzdeki günlerde bu vergilerin hayatımızı nasıl etkileyeceğini hep birlikte göreceğiz. Ancak güzel ülkemizde Afrika'daki iki kabile birbiriyle kavga etse bir şeylerin fiyatı arttığı için bu konuda kesinlikle artmaz gibi bir yorum yapamıyorum. Muhtemelen ülkemizde satılan elektronik cihazların fiyatlarının yukarı yönlü artacağını söylemek mümkün. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.